Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri inceliyor olacağız. FED toplantısı öncesinde son analizimiz olacak bu. Önemli konuları değineceğiz. Bitcoin'in hem teknik tablodaki hem temel tablodaki gelişmelerine değineceğiz. Bunun dışında bir de bu son günlerdeki biliyorsunuz bu DeepSeek isimli yeni AI Çin tarafından gelen AI yazılımı ile ilgili piyasa bayağı bir karıştı son birkaç gündür. Bununla ilgili bir şeyleri yorumlayacağız ve bayağı eğlenceli birkaç konuyu da konuşuyor olacağız. Hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz. Şimdi aslında en son paylaşmış olduğumuz, yani olaylar sıcakken konuşmuş olduğumuz analiz hala geçerliliğini koruyor arkadaşlar. MA 200'e kadar gitti. 100.000 altına kırsaydık biraz sıkıntıydı ama 100.000 üstünde kapanış geldi. Günlük olarak bir şekilde 101.000, 102.000 bantlarında kendimizi tutabildik. Şu anda Bitcoin güncel olarak bizim buradaki üst bölümün orta alanı diyebileceğimiz bir alan içerisinde hareket ediyoruz arkadaşlar. 101.5'la 102.800 bu bantlardan aşağı yukarı geçen bir alan bölgemiz var. Bu alanı Bitcoin son zamanlarda çok seviyor. Ondan önce aslında bu alanı çok temas etmiyordu. Oradan ya direnç yiyordu ya da kırıp direkt 108'e çıkıp sonrasında düşüş hareketi gerçekleştiriyordu. Ama son zamanlarda, yani bu Ocak ayının ikinci haftasından bugüne kadar gelen süreçte çok sevdiği bir bant haline dönüştürdü. Yani bu bant hem destek anlamında hem direnç anlamında çok iş görüyor arkadaşlar. Gelen bounce, yani tepki hareketimizde bu banda kadar gelmesi de şaşırtıcı değil. Bitcoin'in şu anda teknik görünümüne baktığımızda çok fazla negatif bir sinyal burada mevcut değil ama tabii ki bir düşüş hareketi aldık ve düşüş hareketini şu anda aslında yukarı yönlü tamamlayamadık arkadaşlar. Yani gelen bir tepki hareketi. MA20'nin MA50'nin üzerine kıramadık. Buradaki kritik bölge 102.700'ün üzerine de kapanış yapamadık. Dolayısıyla hani döndük diyebileceğimiz bir bölgede değiliz şu anda. Bunu kenara koymakta fayda var. Ama içerisinde bulunduğumuz bu direnç alanında dediğim gibi Bitcoin'in sevdiği bir alan, bu bantlar üzerinde nasıl hareket edeceğini tam öngörmesi zor. Ama şu anda hala bounce hareketi devam ediyor ve şu anda eğer teknik tarafta sadece teknik tarafa göz atarak objektif şekilde yorumlayacaksak şu anda direnç yiyor gibi gözüküyor oradan. Yani gelen bounce sekme hareketi tamamlanmış ve tekrardan 99.600 100.000'e doğru inişe geçmiş gibi bir görüntü mevcut arkadaşlar Bitcoin'in teknik tablosunda. Bunun dışında epey bir uğraştım yani hem Bitcoin tarafında hem altcoin tarafında kısa vadede bir patern var mı? Al-sat paterni anlamında spotta bazı eklemeler için hala çoğu altcoin aslında biraz yukarıda, orasında daha var da kısa vadede hem altcoin'de hem Bitcoin'de bir fırsat dalgası var mı diye inanın son 2-3 haftadır epey bir kısır bir bölgenin içerisine girdik arkadaşlar. Burası bir pozisyon üretme konusunda epey sıkıntılı bir bölge. Bitcoin'in fiyat hareketlerini öngörülebilirliği şu anda son derece düşmüş durumda. Benim şahsi görüşlerim, şahsi fikirlerim. Tabii trade eden, alıp satan, long short giren oluyordur. Ama şu anda hangi yönde bir kar dalgası var diye bakarsak bir yön tespit etmesi zor. Ama 99.600'ün altına kırıyorsak aşağı yönlü 92.000 bantları değil de şurada ara bir bölgemiz vardı. Burada silmişiz orayı, tekrardan ekleyelim.
Ara bir bölgemiz vardı hatırlarsanız, bu 96 ile 94 arasından geçen şöyle bir bölgemiz vardı. Eğer 99.600'e yani kısacası 100 binin altına iniyorsak muhtemelen oraya kadar gideceğiz. Bu da kısa vadede bir short opsiyonu sunabilir. Emin değilim girip girmemek arasında ama bir patern olarak sizlere bunu da paylaşmak istedim. Eğer bir kırılım görüyorsak şu şekilde basitçe bir pozisyon inşa edilebilir diye düşünüyorum ben. Bakacağız yani şu anda kesin değil pozisyona girip girmeyeceğim ama ilgili arkadaşlar için takip etmek için en azından bir patern olarak kenarda dursun. Geçelim diğer konuya. Nasdaq şu anda bu yapay zekadan gelen bu sert düşüş dalgası arkadaşlar. Amerika 2 gündür Amerika'daki borsaların çok etkilendiği, Bitcoin'in neden etkilendiğini yani neden etkileniyor olduğunu şaşırmakla birlikte bir şekilde onu da etkiledi ABD piyasalarındaki düşüş hareketi. Bu harekette bir tepki hareketine yol açtı. Bir yukarı yönlü tepki durumu söz konusu. Nvidia tarafına bakacak olursanız arkadaşlar, Amerika'nın en değerli şirketiydi bakın. Haber düşmeden önce 148 dolarda oturuyordu ve market cap değeri olarak Amerika'nın Nasdaq'taki en değerli şirketiydi. Bu şirkette arkadaşlar bir günde %20'lik bir düşüş hareketi geldi. Yani kıyas için Bitcoin'den bile fazla içerisindeki para. Yani Bitcoin'de şu anda biz 2 trilyon dolardan bahsediyoruz. 3 trilyon dolar ve üzerinde miktarlardan bahsediyoruz Nvidia için. Bu da aslında Bitcoin'den bile %50 daha yüksek bir üründe bir günde %20, yani Bitcoin'in 100 binden 80 bine arkadaşlar bir gün içerisinde indiğini düşünün. Aslında o tarz bir katastrofik olay, o tarz bir karışık olaydı. Ben hiçbir pozisyonda yakalanmadım bu süreci. Umarım son zamanlardaki özellikle yapay zeka ile ilgili Nvidia'daki endişelerimle ilgili videoları sizler de takip etmişsinizdir. Temel analizimiz neydi bizim Nvidia'da? Nvidia yeni ekran kartlarını duyurmuştu. 5000 serisi kartlarını oldukça iyi bazı bütçe dostu kartlar da duyurdular bu esnada. Çünkü rakipleri AMD şirketi biliyorsunuz bütçe dostu olmasıyla birazcık ön plana çıkıyor kullanım alanında. Yoksa tamamen tekele bağlamış durumda ekran kartı piyasasını Nvidia. Orayı da egale ederek aslında güzel bir iş çıkardılar orada. Ona rağmen piyasa doymuş arkadaşlar. Yeni tepe yapmadı. Yani yeni gelişmelere, yeni ekran kartları duyurulmasına rağmen yeni bir tepe oluşturmadı piyasa. Bu da aslında bir tepe sinyaliydi. Yani piyasa eğer uzun süre bir fiyatta hareket ediyorsa tepe fiyatında ve orayı kıramıyorsa sonunda düşüyor genellikle arkadaşlar. Kapitalist sistem, yani neoklasik şu anda yürüdüğümüz sistemdeki yöntem bu şekilde, yani işleyen teknik, olayın tekniği bu şekilde gerçekleşiyor. Bakalım hareket nasıl devam edecek? Yani bütün momentumu, EMA'ları, bunun dışındaki orta bölge diyebileceğimiz 133 bölgesinin her yeri kaybetmiş durumda. Buradaki tablo sıkıntılı. Bu tabii kriptodaki bazı yapay zeka projelerini de negatif etkileyecektir arkadaşlar. Konuyla ilgili ayrıntılı konuşuruz. Özellikle ve özellikle Fed'den sonra bugün bir canlı yayına girebilirim. Ufak bir işim var. Canlı yayın saatlerinin biraz ilerisine denk gelen, müsait olursam gireceğim canlı yayına FED sonrasında. FED'den çok bir gelişme geleceğini düşünmüyorum ama birazdan o konuya geçeceğiz. İlginç şeylerle karşılaşabiliriz arkadaşlar. Birazdan sonuna kadar dinleyin. Önemli konulardan bahsedeceğim FED'le ilgili.
Kısacası yapay zekadaki o endişelerimiz aslında haklı çıktı. Piyasanın o şişkinliği aslında yapay zekayı da yine baltalayan başka bir yapay zeka oldu. O da işin ayrı bir ironisi. Son zamanlarda internette bu tarz şakaları çok görüyorsunuzdur. ChatGPT başka bir AI işinden etti diye bir <laughs> meme oluştu artık kültür olarak şu anda internet kültüründe. Durumlar ilginç arkadaşlar. Tabii her şey olduğu gibi, her haberde olduğu gibi altcoin'ler negatif etkilendi. Buradaki alanı maalesef korkarak konuşuyorduk. Hani burada 58.60 ile 59.30 arasındaki dominans bölgesi yukarı yönlü kırılmamalı, kırılmamalı diye konuşuyoruz. Kırıldı gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu başlı başına altcoin'lerin genelinde bir sıkıntılı süreçle ilgili bize ipucu veriyor. Son zamanlarda bayağı bir arkadaş şaşırmıştı benim spotta biraz nakit miktarımı arttırmam, düzenlemeler yapmam, bazı ürünlerden çıkmam konusunda. Umarım biraz daha şu anda anlaşılmıştır neden yaptım. Piyasa gerçekten de o güveni sağlayamazsa, o inişli çıkışlı, o volatil hareketler devam ederse bir şekilde aslında riski düşürmek ve riski doğru ayarlamak gerekiyor. Şimdi ne olacak peki altcoin'lerde? Bana soracak olursanız altcoin'lerin epey bir vakti var arkadaşlar. En az Mart'a kadar. Neden Mart? Fed genellikle aksiyonlarını, yani faiz indirecekse de arttıracaksa da çoğunlukla Ocak, Şubat, Mart'taki verileri bekliyor. Sonrasında Mart ayındaki toplantıda genellikle ilk aksiyonunu alıyor. Dediğim gibi çoğunlukla bu şekilde yapıyor. Bu sebeple de yeni bir makroekonomik dönüşüm, yeni bir haber dalgası, yeni bir şey, sadece altcoin'leri ilgilendiren şey. Ripple'la ilgili çok iyi bir gelişme, Ethereum'la ilgili çok iyi bir gelişme olabilir. Çok büyük altcoin'leri etkileyecek önemli haberler piyasada bir altcoin rallisi başlatabilir ama onun dışında şu andaki bu yapı devam ederse altcoin'ler ezilmeye devam edecektir. Ara yükseliş dalgaları olacak, ara düşüş dalgaları da olacak. Hatırlarsanız 2025 ile ilgili benim en önemli buradaki yapmış olduğum analiz şuydu. Burada uzatılmış bir boğa süreci geçiriyor olmamızdı. Yani hem düşüş yönüne, şuradan açalım grafiği. Burada hem düşüş yönüne hem de yükseliş yönüne ara ara yükseldiğimiz, ara ara düştüğümüz. Bitcoin şu anda 108.000 tepesine gitti. Evet, altcoin'ler faydalanamadı. Muhtemelen şu anda bir iniş başlıyor gibi gözüküyor. 90.000 bantlarına bir geri dönüş. Şöyle bir benzerlik durumu söz konusu. Bakın arkadaşlar, şöyle grafiği açarsam size buradaki, hatırlayın 70 binli bölgelerde iki tane düşen trend yapmıştık. Şu şekilde eski tepe bölgesine denk gelecek şekilde şöyle bir hareketimiz olmuştu. Benzer bir hareket, biraz daha küçüğü, yani daha kısa zamanda gerçekleşmiş olanı şu şekilde işleyebilir. Bu da bir benzerlik olarak, tabii teknik şu anda herhangi bir bunun sinyali yok ama benzerlik olarak aklımızda bulunması, göz atmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Piyasalar oldukça ilginç şu anda. Altcoin'lerle ilgili canlı yayını yaparsak canlı yayında daha detaylı konuşayım. Çok fazla bulandırmayalım. Şimdilik videoyu geçelim Fed'e.
Şimdi arkadaşlar bu Çin tarafından gelen yapay zeka, işte ABD Çin, ABD Çin, Trump'ın son zamanlardaki agresif politikalarını ve agresif konuşmalarını görüyor musunuz bilmiyorum yani. Avrupa'yı da falan da karşısına almaya başladı. Kutuplaşıyor orada iyice işler. Trump gibi bir kutuplaştırıcı figürle birlikte iyice işler karıştı. Yapay zekada da şimdi gelen bu Çin tarafından yeni gelişme ABD'yi bayağı sarsacaktır. Neden? Çünkü yapay zeka rallisi yaşadık arkadaşlar son birkaç yıldır. Nvidia önderliğinde bir rally başladı. Sonrasında diğer altcoin'ler de yürüdü. Evet. Bir de Bitcoin'de aslında kriptoda da vardı bu, hatırlarsanız. Yapay zeka ürünleri rally yaptı. Sonra meme'ler falan rally yaptı. Aslında yapay zeka kaynaklı yeni bir balon oluşumuyla birlikte piyasa yukarı yönlü ilerlemişti. Şimdi buna negatif gelecek bir şey sıkıntı. Neden? Önümüzdeki süreçlerde bilançolar açıklanacak, kar tabloları açıklanacak. Fed arkadaşlar Çin'den gelen bu adıma, bir de tesadüf değil arkadaşlar bu ürünün tam pazar günü saat olarak da zaten Asya tarafında o saatlerde açılıyor borsalar falan da yine de Amerika'da tam işlerin sıkıntılı olduğu bir dönemde stratejik bir hamle olarak adeta ABD ekonomisine, çünkü 1 trilyon dolarlık bir kayıp vardı o günde, yani o %20'lik Nvidia düşüşü, diğer şirketlerin düşüşünü falan hesaplarsanız yaklaşık 1 trilyon dolar değer kaybı vardı ABD hisselerinde. Çok stratejik bir hamleydi. Fed bugün bununla ilgili bir şeyler söyleyebilir arkadaşlar. Yani Powell tarafı bununla ilgili bir konuşma sağlayabilir. Çünkü muhakkak sorular tarafında eğer sorular önceden verilmiyorsa, yani özgür bir medya söz konusuysa orada, Trump sonrasında bilmiyorum durumlar nasıl, ama öyle bir durum söz konusuysa muhakkak sorulacaktır bu soru Powell'a açıklamalar yaparken saat 10.30'da. O sebeple de bugünkü toplantının ayrı bir önemi var. Oraya nasıl bir karşılık verecekler? Bunun aslında sinyallerini alırsak ABD piyasalarının ve şu anda günümüzdeki risk ürünleri, bu hisse senedi piyasaları, işte kriptodaki ürünler, bunların nasıl ilerleyeceğiyle ilgili yeni fikirler elde edebiliriz. O yüzden ekstradan takip ediyor olacağım oradaki Fed faiz açıklamalarını. Muhtemelen indirmeyecekler faizi ama dediğim gibi açıklamalar kısmında yine bir karşı hamle görecek miyiz? Yeri mi zamanı mı? Emin olun ben de bilmiyorum. Birlikte gözlemleyeceğiz. Piyasalarda durumlar şu anda bu şekilde. Hem gündemle ilgili hem de piyasalarla ilgili fikirlerinizi kesinlikle yorumlar kısmına bırakın. Onların hepsini okuyorum arkadaşlar. Altcoin tarafına tekrardan bakacağız, analiz edeceğiz. Ama dediğim gibi biraz altcoin'lerde zamanımız var gibi gözüküyor yükseliş tablosuna geçebilmek için.